Sayın seyirciler, elektrikli otomobiller düşük bakım maliyetleriyle öne çıkıyor. Kullanıcılar on yıllık periyotta fosil yakıtlı otomobillere göre yaklaşık yirmi beş bin lira kazanç sağlıyor. Elektrikli ve içten yanmalı motora sahip otomobillerin bakımına dair farklar haberimizde.
Elektrikli otomobil sayısı giderek artıyor. Bu araçlar bakım maliyetleriyle de kullanıcısına kazanç sağlıyor.
Motor yağı, suyu e, gibi ekipmanlar yok. Sübap vesaire değişenleri çok daha az oluyor. Egzoz sistemi yok. Bildiğimiz e, şanzıman sistemi, klasik şanzıman sistemi, şanzıman yağı kullanılmıyor. Bu da dolayısıyla maliyetleri daha çok düşürüyor.
Fosil yakıtlı araçlar daha çok hareketli parçadan oluşuyor. Buna bağlı olarak motor yağı, yağ ve hava filtresi gibi rutin olarak değiştirilmesi gereken bir otomobillerin bakımı sırasında bunların hiçbirine ihtiyaç duyulmuyor. Bu durum bakım maliyetlerine doğrudan yansıyor.
Benzin ya da dizel otomobillerde ağır bakım dışında yıllık maliyetler şu anda beş bin lira, dört bin lira civarında. Ee, elektrikli e, markalarda ise e, iki ila üç bin lira arasında bir rakam çıkıyor.
Elektrikli otomobil kullanıcıları on yıllık periyotta yalnızca rutin bakımlardan yirmi beş bin liraya kadar tasarruf sağlayabiliyor. Türkiye'nin otomobili TOGG'da iddialı fiyatının yanı sıra düşük bakım maliyetleriyle de öne çıkacak.